Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Yine arkadaşlar kehanet kartlarımızı dağıtarak başlayacağız. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Özel açılım yapmıyorum arkadaşlar. Bunu soran arkadaşlarımız var. Bazen mesajları görebiliyorum, cevap verebiliyorum ama her zaman böyle olmuyor maalesef. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Bir Koç burcuna söylemeyi unutmuştum. Boğa burcuna söylemiştim. Özel açılım yapmıyorum ama ilginize, ilgilenen arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim. Evet, neymiş bakalım. Buna nasıl söyleyeyim? Teselli etmek ve vesaire manasında çevirebiliriz Consolation kartını arkadaşlar ve İmparator kartı. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili eril bir enerji ve kuvvetli, güçlü otorite konumundaki bir kişiden bir yardım, bir destek, bir danışmanlık, bir teselli, teselden kastım burada dediğim gibi diğer saydığım örnekler arkadaşlar. Bu tarz bir etkileşim içerisinde bulunabilirsiniz. Bu kişinin önümüzdeki günlerde size fazlasıyla faydası olabilir sevgili İkizler Burçları. Buradaki meleği de adeta bakın adama bir şey uzatıyor. Yine bu imparator konumundaki kişi olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir kişiyle dediğim gibi bir etkileşiminiz olacak. Size bir yardım, öğüt, teselli vermesi durumu söz konusu olabilir. Destek görebilirsiniz bu kişiden sevgili İkizler Burçları. Hemen bakalım buna.
Evet, bakın bu kişiden size belki de işte desteğini, işte tesellisini, yardımını neyse artık bulacağınız bununla ilgili önümüzdeki günlerde hızlı ve ani bir haberleşme yaşanabilir aranızda. Bu kişiden istediğiniz, bakın bu elindeki artık çiçek mi bu yaprak mı nasıl uzatıyorsa bu kılıç şövalyesiyle gelecek olan şeyi bu imparator tarafından size ulaştırılacak olan uzatılan mesaj ve bu bitki olarak düşünebilirsiniz. Size böyle bir haber mesajla, destekle gelecek imparator konumundaki bir kişi önümüzdeki günlerde. İkinci kartlara baktığımızda neymiş? Ev kartıyla Tılsım Kraliçesi kartı. Şimdi özellikle birçoğunuz arkadaşlar eve, ayrı eve çıkmak, ev satın almak, ev değiştirmek, mekan değiştirmek gibi durumlar içerisinde olabilirler. Evin güvenliğini sağlayacak, yine maddi güvence sağlayacak bir takım alternatif arayışları içerisinde olabilirler. Hani yuvayı dişi kuş yapar derler ya, burada da hani tılsım kraliçesi dişli bir enerjidir arkadaşlar. Bu ev, yuvanın, işte bu hanenin, nasıl söyleyebilirim, sağlığı, devamı açısından önümüzdeki günlerde inisiyatifler alabilirsiniz. Anne babasıyla yaşayan çocuklar iseniz eğer özellikle de dediğim gibi bir eve çıkmak, ev almak, aileyle ilgili, haneyle ilgili güvenliği sağlayacak, kendinizi güvende hissedeceğiniz güzel gelişmeler yaşanabilir. Özellikle tılsım ve parayla ilgili konularda, evi ilgilendiren durumlarda sevgili ikizler burçları. Üçüncü kartımıza baktığımızda buna böyle neşe, coşkunluk, enerji diye çevirebiliriz bu kartı. Ve asılan adam kartıyla birlikte hemen buna da bir kart seçelim bakalım ne anlama geliyor. Çünkü bir tanesi aslında açıkçası biraz böyle güzel, hareketli, kıpır kıpır bir kart. Asılan adam kartı ise daha böyle temkinli bir kart, düşünmek isteyen bir kart. İmparatoriçe, hem imparator hem imparatoriçeniz çıktı sevgili ikizler burçları. Özellikle bakın şimdi yine otorite konumundaki dişil bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde içinizi bu kişi kıpır kıpır edebilir. İçinizdeki bu kişi çok güzel şeyleri uyandırabilir. İlla aşk vesaire manasında düşünmüyorum. Güzel hisler hissedebilirsiniz. Bu kişiyle güzel etkileşimler, paylaşımlar içerisinde bulunabilirsiniz. Bu imparatoriçe konumundaki kişiyle. Fakat aynı zamanda da biraz böyle bir temkinli yaklaşmak isteyebilirsiniz. İçinizdeki büyük coşkuya, isteğe, arzuya ve enerjiye rağmen sevgili ikizler burçları. Belki de bu imparatoriçe olduğu için karşınızdaki kişi, kimi zaman imparatoriçeleri durum olarak da değerlendiriyoruz biliyorsunuz. İmparatorları, imparatoriçeleri. Yani ne demektir? Büyümek, gelişmek, doğurganlıktır. Değil mi? Toplum içerisinde dikkat çekmektir. Ya bu tarz hedeflerinizle ilgili ya da birebir dediğim gibi dişil bir otorite konumundaki kişiyle ilgili arkadaşlar Güzel şeyler hissedeceksiniz. Fakat bir yandan da bu içinizdeki kıpır kıpırlığı bir şekilde asılan adam kartıyla farklı bakış açılarıyla bakıp değerlendirmek ve ona göre bu kişi ya da durumla ilgili, bu imparatoriçe kişisi ya da durumuyla ilgili bir karara varmaya çalışacaksınız. Sevgili ikizler burçları, biraz sanki böyle ilk kartı, ilk enerji kartını biraz daha baskılamaya çalışan, biraz daha onunla ilgili temkinli davranmaya çalışan bir enerjiniz olacak. Bu iki enerji arasında gidip geliyor olacaksınız. Dediğim gibi biri hareketsiz bir enerji, biri daha hareketli bir enerji. Böyle bir ikilemde kalma, bu iki enerjinin birbiri arasında mücadele etmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Dördüncü kartımıza baktığımızda dördüncü kartlarımız yine neşe, mutluluk. Bu normal tarot destesindeki belki de kupa üçlüsüne denk düşüyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve değnek sekizli kartı çok güzel. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar sizi çok mutlu edecek güzel haberler alma olasılığınız yüksek. Ve bu gelen haberlerle birlikte bu güzel haberleri eşinizle, dostunuzla, değer verdiğiniz kişilerle bu mutluluğu kutlama olasılığınız çok yüksek gibi gözüküyor. Hemen bakalım bu iletişim neyle ilgili olabilir? Kupa Kralı. Ya, su grubundan eril bir enerjiyle ilgili bir haber alacaksınız ya da bu kişiden bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu olgun enerjiyle ilgili ya da bu olgun enerji tarafından ya da yine aynı şekilde ne diyoruz? Bazen olguları bize anlatır diyoruz. Krallar, kraliçeler, imparatorlar. Bir sevginin sevgi durumu ile ilgili, gönül meselesiyle ilgili güzel iletişimler yaşanma olasılığı yüksek. Bu iletişimlerin birçoğu da ilişkinin ilerlemesiyle ilgili, bir üst boyuta geçmesiyle ilgili olabilir. Bir arkadaşlık ilişkisi daha da ilerleyebilir. Var olan ilişkiniz bir üst aşamaya çıkmak durumu söz konusu olabilir. Olgun bir sevgiye dönüşmesiyle ilgili bir takım güzel gelişmeler ve haberleşmeler yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi bazılarınız için özellikle birebir bu gerçekten de su grubundan eril ve olgun bir enerjiyi de bize anlatıyor olabilir. Bu kişiyle ilgili ya da bu kişi tarafından alacağınız bir haber size mutluluk kaynağı olacak sevgili ikizler burçları. İkinci sıraya bakacak olursak, ikinci sıra neymiş? Dünya kartıyla bu ne? Hüzün kartı. Çok güzel bence arkadaşlar.
Bir hüznün sonu geçmiş, geçmişte kaldı, öldü ve bitti. Artık bu hüzünden başını yukarı kaldırıp, başını artık dikleştirip yeni sayfalar ve yeni döngüler açma vakti. O zamanlar geride kaldı kum saatinin. Şimdi yeni sayfalar, yeni zamanlar beni bekliyor gibi bir enerji içerisinde olacaksınız. Bir takım üzüntülerinizden kurtulma durumunuz söz konusu olabilir. Bir takım kafaya taktığınız şeyleri artık kafaya takmamaya, yeni sayfalar açmaya karar verebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Hemen bakalım. Yine kupa üçlüsü. Evet. Ve bakın bir mutluluk anı, bir kutlama anı eşinizle, dostunuzla bu güzel haberi nasıl söyleyebilirim? Dediğim gibi kutlamak ve bu güzel haberi paylaşmak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Şimdi özellikle de bazen biliyorsunuz kupa üçlüsü, evet, sevdiğimiz insanlarla kutlama yapmanın yanı sıra barışma manasına da gelebilir. Özellikle geçmişte bizi üzmüş olan, hüzünlendirmiş olan herhangi bir ilişkimizle ilgili, bu arkadaşlık ilişkisi olabilir, ailevi ilişki olabilir, partnerlik ilişkisi olabilir. Bunda da yine aynı şekilde bu hüznü geride bırakacak şekilde mutlu günlere doğru yeni sayfalar, yeni döngüler açılabilir bu ilişkiye dair sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki kartımız neymiş? Münzevi kartıyla oda kartı. Güzel. Özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir konuyu değerlendirme sürecine kendiniz alacaksınız. Bu değerlendirme sürecinde de bu oda bazen münzevinin bakın burada bir tabut içerisinde resmedilmiş. Çünkü bu iskelet destesi olduğu için bazen nedir? Alıp başını çıktığı dağdaki mağaradır arkadaşlar. Kimi zaman da evimiz ve odanın içidir. Kapalı bir yerdir yani ve insanlardan uzak olduğumuz mekandır. Böyle bir kendinizi bir konuyla ilgili düşünme ve karar verme sürecine, bir inziva sürecini alabilirsiniz. Kiminiz belki önümüzdeki günlerde evden çıkmak istemeyebilir. Evde vakit geçireyim, dinleneyim şu karda kışta diyebilirsiniz. Böyle bir inziva durumunuz gözüküyor. Dışarıda kar yağarken oturayım diyebilirsiniz. Tam da kar demişken hava grubundan özellikle soğuk enerjili kılıç kraliçesi çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi belki sosyal ilişkilerinize ara vermek isteyebilirsiniz. Belki bir konuyla ilgili düşünmek istediğiniz kişiyle ya da durumla ilgili araya mesafe koyup odanızda, inzivanızda baş başa kalıp bir şekilde karşınızdaki kişiye dediğim gibi mesafeli ve soğuk davranmak isteyebilirsiniz. Ama böyle dediğim gibi içli dışlı olmaktansa bu kişi ya da kişiler karşınızda kimse daha ya da belki de sadece sosyalleşmemek olabilir. Dediğim gibi bu kış gününde biraz böyle bir inziva modunda gözüküyorsunuz. İçli dışlı olmaktan ziyade sevgili ikizler burçları.
Son kartımız neymiş? Mahkum kartıyla kılıç yedilisi kartı. Ben buna da bir kart seçmek istiyorum. Aslında bana bir enerji veriyor ama bakacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar, ya kendinizi kandırdığınız ve ben bu işte mahkumum, elim kolum bağlı, ben burada sadece bir kurbanım deyip kendi kendinizi mahkum ettiğiniz bir enerji olabileceği gibi, yani kendinizi kandırdığınız bir enerji sebebiyle olabileceği gibi, çevrenizdeki bazı insanların sizi tabiri caizse ya kazıklaması, ya gerçekleri saklaması, ya şark kurnazlığı yapması sebebiyle bir şekilde kendinizi mahkum pozisyonda bulduğunuz ilişkilerden önümüzdeki günlerde sıyrılıp yeni başlangıçlar yapma olasılığınız, ilham dolu yeni başlangıçlar yapma olasılığınız yüksek gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Dediğim gibi ya burada kendimizi kandırmışızdır, elimden bir şey gelmez demişizdir, bu iş çaresiz, bu iş tıkanmış demişizdir. Ya da birileri bizi bu duruma mahkum etmeye çalışmıştır, bizi zincirlemiştir. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi bununla ilgili yepyeni ilham dolu, ateşli ve tutkulu başlangıçlarınız var sevgili ikizler burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.